Herkese merhabalar, Ozi to Anime'ye hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra sizlere tekrardan merhaba diyorum. Bir ara vermiştik, yaklaşık on günlük bir aradan sonra tekrardan bir manga açılış videosuyla sizlerin karşısındayım. Uzun bir araydı. Bazı şeyler yaptık o arada. Onun da videolarını ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Ama bugün bu videoyu çekmem ve aslında bugüne bu videoyu hazırlamamın sebebim Solo Leveling'in dördüncü cildinin sonunda elime ulaşmış olması. Aslında bu paket geleli yaklaşık üç dört gün oluyor. Hatta belki biraz daha fazla da olmuş olabilir. Fakat ben ancak açabiliyorum. Elimde olmayan sebeplerle diyeceğim. Aslında elimde olan sebepler, açıkça söyleyeyim. Ee, Japonya'daydım yine. Yine bir geziye gittim. Yine bol bol anime ürünü aldım. Bol bol anime mekanı gezdim. Videoları gelecek. Anime videoları, işte kutu açılışları falan hepsi gelecek. Ama bugün sizlerle bu Solo Leveling ürününe odaklanmak istiyorum. Evet, yine komik şeyler hızlı bir şekilde Solo Leveling'i basmaya devam ediyor. Biz de hızlı bir şekilde almaya devam ediyoruz. Yani siparişler açıldıkça, ön siparişler, ben sipariş vermeye çalışıyorum elimden geldikçe. Sadece Solo Leveling yok bu arada burada. Aynı zamanda Blue Lock'un ciltleri de var. Hatta bununla ilgili ufak da bir şikayetim var kendilerine. Aa, bu ne? Aa, rozet yapmışlar. Aa, çok tatlı. Rozet yapmışlar. Aa, bunu bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Şimdi içinden çıkınca fark ettim. Şimdi şöyle göstereyim. Blue Lock'larımız var. Blue Lock'larla ilgili bir şikayetim var komik şeylere. Ee, onu ileteceğim. Şimdi bir videoda söyleyeceğim. Ee, onun dışında Solo Leveling zaten e, klasik. Şöyle göstereyim. Keza bir tane daha yapmışlar. Şunları şöyle bir göstereyim sizlere. Bu, bu volümle birlikte aslında bu ciltle gelen yeni bir şey herhalde diye düşünmekteyim. Şöyle rozetlerimiz var. Diğer rozetimizi de şöyle göstereyim sizlere. Böyle iki tane rozetimiz var. Dursunlar şöyle kenarda. Şu paketleri bir açıp ortadan kaldırdıktan sonra kitaplara daha detaylı bir şekilde bakmak istiyorum. Şunu da şöyle kenara alalım. Şimdi ilk önce aradan çıkartmak istediğim şey şu Solo Leveling e, varyant kapak bir. Varyant kapakları ben ikinci ciltten sonra biriktirmeye başlamıştım. Birinci cildin varyant kapağı bende yoktu. Ondan dolayı hazır bunları sipariş vermişken birinci cildin varyant kapağını da sipariş verdim. Varyant kapakları da biriktirmeye devam edeceğim. Dördüncü ciltle birlikte zaten devam ediyorum varyant kapaklara. Bu da birinci cildin varyant kapağı. Şöyle göstereyim sizlere.
Zaten bunu daha önce görmüşsünüzdür. Zaten çıkalı nereden baksan iki sene olacak herhalde. iki bin yirmi dördün kışıydı herhalde, ben yanlış hatırlamıyorsam ilk Solo Leveling'i aldığımızda. Şöyle göstereyim. Bu, bu videonun konusu bu değil. Bu videonun konusu burada. Bunlara da birazdan gelelim. Bu videonun konusu olmayan diğer ürünleri de aradan çıkartalım. Blue Lock'lar geldi. Sürü halinde geldiler. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Fakat gördüğünüz gibi bende dört tane var, beş tane değil. Niye? Çünkü komik şeyler, ön siparişte vermeme rağmen on üç numaralı cildi siparişten silmişler, iade etmişler ücretini. Neden? Madem yok elinizde, madem stoğunuz yok, o zaman siparişe çıkartmayacaksınız. En sevmediğim şeylerden biridir. Stok bitti, işte siparişi alalım, stok bittiğinde geri kalanları iade ederiz. Yok canım, öyle bir şey yok. Ona göre o zaman sipariş açacaksınız. O siparişi aldığınızda, stoğunuz bittiğinizde de kapatacaksınız. Öyle bir şey yok. Şimdi ben bir daha o Blue Lock'un on üçüncü cildini almaya, almaya çalışacağım. Şimdi başka yerlerden bulmaya çalışacağım. Salak saçma iş yapmayın. Sinirlendim. Açıkça söyleyeyim, bu beni sinirlendiren bir davranış. Onun dışında Blue Lock on bir şöyle göstereyim sizlere. Yani ben bir şey var diye satın alıyorsam o şey vardır. Eğer yoksa satmayın. Bu kadar basit. Yok stok kontrolü yok, öyle yok. Bunlar beni alakadar eden şeyler değil. Ben var olan şeyi satın alırım. Gelmesini umarım. Gelmezsem de sinirlenirim. Bu beni sinirlendirir. Blue Lock on bir iç kapağı da şöyle göstereyim. Agresif bir giriş yaptık. Ama gerçekten sinirlendim. Ama beni yani ben zaten böyle, bu tarz şeyler böyle arada bir tane cildin böyle kaynamasını falan hiç sevmem. Burada da aynı şey başımıza geldi. Şöyle göstereyim. Bu da Blue Lock on iki. Şöyle göstereyim. Şömizini de çıkartayım sizler için. Blue Lock on bir ile on iki yanlış hatırlamıyorsam bunlar çıkalı epey bir oldu. on üç, on dört, on beşi yeni çıkarttılar diye biliyorum. Şöyle göstereyim. Yeni dediğim de bir ay falan oldu herhalde yani. Ben sipariş vereli. Şöyle göstereyim. Bu da iç kapağı. on üç yok dediğim gibi. on dört. Evet, son olarak da on beşi sizlere şöyle göstereyim. Hemen şöyle açalım. Bu da on beşinci cildin şömizi, şöyle koyalım bunu da kenara. Evet, Blue Lock'lar bu şekilde. Dediğim gibi videoyu çok uzatmak istemediğim için bu Blue Lock'ları, işte Solo Leveling'leri bir kenara koydum. E, onları geçiyorum. Şimdi gelelim asıl videonun konusuna. Solo Leveling dördüncü cilt. E, şöyle ilk önce içini açalım. İçinden şeylerimizi alalım, zımbırtılarımızı alalım. Yine mesajımız var. Şöyle göstereyim. yirmi ikinci ciltten devam ediyoruz biriktirmeye. Mesajımız klasik. Onun dışında dört tane dört tane olması lazım. Aynen. Kitap ayracımız var. Şöyle göstereyim.
dört tane kitap ayracı yine klasik ve yine karakter kartlarımız bolca mevcut. Şöyle sırayla göstereyim sizlere karakter kartlarını. Evet, bu da Jumbo'nunki. Şöyle baktım ne var ne yok diye de. Yine bir dünya karakter kartımız mevcut. Dediğim gibi işte altı tane karakter kartı, dört tane kitap ayracı, mektubumuz, iki tane rozetimiz. Tamam, artık bunları bırakalım ve şu varyant kapakla şeye geçelim. Sert kapağa geçelim. İlk önce şunu söylemem gerekiyor ki tasarım olarak en az beğendiğim sert kapak bu oldu şu ana kadar çıkanlar arasında. Şöyle sizlere göstereyim. Net bir şekilde gözüküyordur diye umut ediyorum. Şöyle Solo Leveling dördüncü sert kapak. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle bir içini açayım sizlere. İçini de şöyle gösterelim. Göstereyim sizlere. Hop, şurada bir sayfası var. Ha. Şöyle bir göstere göstere gidelim İçini sizlere. Burası böyle. Zaten renkli biliyorsunuz. Evet, böyle. Ya dediğim gibi tasarım olarak sert kapakları içerisinde en az beğendiğim buydu. Onun için çok uzatmayacağım. Zaten sert kapak biliyorsunuz. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Asıl hoşuma giden varyant kapağa geçelim. Varyant kapak gerçekten çok daha güzel duruyor bence. Yani sizin fikriniz ne bilmiyorum ama ben varyant kapağı çok daha beğendim. Şöyle göstereyim varyant kapağı da. Igris'i değil mi bu karakterin ismi? Şöyle göstereyim. O da içi hemen hemen aynıdır diye tahmin ediyorum. Şöyle göstereyim. İçi zaten birebir aynı. Değişiklik olmuyor. Evet, Solo Leveling bu şekildeydi. Çok uzatmak istemediğimi zaten söyledim. Ee, ilerleyen günlerde daha fazla zaten video gelecek. Şöyle göstereyim tekrardan. Sert kapak, varyant kapak. Siz hangisini tercih ederdiniz? Ben varyant kapağı daha çok beğendim açıkça söylemek gerekirse. Bu ikisi vardı. Onun dışında iki tane rozetimiz vardı. Buradaki e, diğer zımbırtı sayısı değişkenlik gösterebilir. Ben bilmiyorum. Ben iki tane hani hem varyant kapak aldım hem de sert kapak aldığımdan dolayı belki bende fazla olabilir. Belki sizde daha az olabilir. Bunların sayısı değişkenlik gösteriyor mu gerçekten bilmiyorum. Ama hani bende olanları şöyle göstereyim. Kitap ayraçları dört tane, iki tane rozet dedik, altı tane karakter kartımız. Böyle bir sürü karakter kartı. Ve mektubumuzla birlikte bu Solo Leveling açılışını da bitiriyoruz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. İlerleyen günlerde daha fazla animelerle ilgili, figürlerle ilgili videolar gelecek. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.